Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. İdlib'in Killi bölgesinden, Kıyamder'imizin yetim köyünden bütün kardeşlerimize selam ederim. Bu gördüğünüz yetim köyünde toplamda inşallah iki yüz yetim aile barınacak. Bir kız bir erkek medresemiz olacak. Bunun dışında aşevimizden bakkalımıza, manavımıza, erkek ve kız mağazalarımıza, poliklinik seviyesinde sağlık ocağımıza, camimize kadar burada e, insanların ihtiyacı olan her türlü sosyal donatının ve mağazaların olduğu küçük çaplı bir yetim köyü projesi. İnşallah en yakın zamanda hayırla tamamlamayı Allah bize nasip eder. Kaba inşaatımızın bir kısmını bitirdik ama aynı zamanda devam ediyor. İnşallah bir kısım biten binaların ince işçiliğine, dış cephe kaplamasına, içinin sıvasına, e, fayansına vesaire e, şu an başladık elhamdülillah. Sizlerin duasıyla, desteğiyle en kısa zamanda Allah tamamlamayı nasip eylesin. Burada yetim evlatlarımızın anneleriyle beraber hayata başladıkları günü de o mutluluğu da yaşamayı Allah cümlemize nasip eylesin. Killi'den bütün Kıyamder ailesine selam ederim. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.